Minişler göl kenarında. İyi seyirler. Ah, ne iyi yaptık da buraya geldik değil mi? Doğru söylüyorsun. Acaba diğerleri nerede kaldı? Her şeyi kaçırdılar. Nyam nyam. Nyam. Mm, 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 mm. Mm, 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 nyam, nyam. Sen ne yapıyorsun? Yemek yiyorum. Hayır, o bir oyuncak. Farkında mısın? Sen ciddi misin? Hmm. Oysa ben he yarısını yemiştim. Of. Allah'ım ya Rabbim ya. Kızlar, ne yapıyorsunuz bakalım? Burada neler oluyor? Neler oluyor? Neler oluyor? Bu kadar enerjik olmanın sebebi ne? E çok mutluyum. Dünya mutlu olmak için yok mu? Dünya yemek için var. Bilmiyor muydun? Of kardeşim, evet mutfak. Mutfak mı? Ne? Bir dakika. Beynini suya düşürmüş olabilir misin? <laughs> Şey, hayır ya. Yanlış söyledim. Dünya evet mutlu olmak için var ama neden bu kadar enerjiksin? Seni bu kadar mutlu eden şey ne? Dir. Düşmeseydim. Şey, e, gölete gelmişiz. Baksana hemen karşımıza gölet var. Gölet değil o canım benim. Su. Su. Tamam Allah'ım ya Rabbim ya. Sinirimi bozdunuz. Çuf çuf çuf. Aferin sana. Mık mık. Evet tatlım benim. Evet cicim benim. Mık mık evet tatlım. Evet mık mık tatlım. Oy canım benim. Ben mi yanlış görüyorum yoksa bir sümüklü böcekle sen arkadaşlık mı kurdun? Sen ne dedin ona? Aa, üzülme tatlım. Sana sümüklü böcek demek istememişti. O sadece beynini suya düşürmüş bir köpüş. Bugün galiba beynini gerçekten suya düşürmüşsün. Ya herkes de aynı cümleyi kuruyor ya. Allah'ım yarabbim. Beynimi suya falan düşürmedim. Bakayım suda mı? Yok değilmiş. Kafamda mı? Baksana. Tamam, kafanda beynin. Teşekkür ederim. Sen söylemesen ben ne yapardım? La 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 la. Ay kızlar. Bakın ne buldum. Burada kocaman mor bir çiçek var. Ne? Kocaman mor bir çiçek mi? İşte bu benim ilgimi çeker. Kocaman mor bir çiçek. Merhaba kocaman mor bir çiçek. Neyse. Hmm. Peki nasıl kokuyor? Kokla da gör.
Ah, mis gibi kokuyor. Vız. Bu ses de nereden geliyor? Bilmiyorum. Vız. Vız vız vız. Vız. Arı, arı var. Burada arı var, arı var, arı var, arı var. Arı var, arı var. Arı var, arı var, arı var, arı var. Arı, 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 arı. Kaçın, yetişin komşular, arı var. Lan, ah, ah, la, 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 ah, ah, arı var. Ah!